Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size gördüğünüz gibi bu çanta kollarını yapacağım. Şöyle detaylı bir şekilde göstereyim. Çok pratik, çok şık ve çok kolay. O zaman hadi başlayalım. Evet, şöyle bir düğüm atıyorum ve 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Gördüğünüz gibi çektim geldim. Sık iğne yaparak başlayacağız. Hemen gördüğünüz gibi yanındaki zincirin içerisine geçiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen yanındaki zincire geliyorum. Bir sık iğne daha yapıyorum. Çektiğim zincirin içerisine sık iğne yaparak ilerliyorum. Sıra sonunda görüşürüz. Evet, sonuncuyu da yaptım. Bu şekilde böyle elimle düzeltiyorum ki daha güzel bir görüntü olsun. Daha sonra bir tane zincir çekiyorum ve modelimin diğer tarafını çeviriyorum. Hemen dibindeki boşluğa bir tane sık iğne ile başlıyorum. Hemen yanındaki sık iğnenin içine de bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen yanındakine de yapıyorum. Bu şekilde bu sırayı da sık iğnelerle tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi geldim en sonuncu sık iğneye ve buna da bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Hemen dibindekine bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde 4 sıra örüyorum. Siz arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Dikimi kolay oluyor bu şekilde. Evet, 4 sıra ördüm geldim. Hemen bakın bu şekilde kıvırdım ki yuvarlak oluşturuyoruz. Hemen ilk yaptığım sık iğnenin tepesine gördüğünüz gibi bu şekilde bir ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın gösterdiğim gibi. Ve gördüğünüz gibi bir yuvarlak oluşturduk. Şimdi döne döne örmeye başlıyorum modelimi. Yani her bir sık iğnenin üzerine birer tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Hiçbir şey değişmedi. Sadece örmüş olduğum kısımları birleştirdim. Hemen gördüğünüz gibi dibine bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen yanındakine de bir tane sık iğne yapıyorum. Çok sıkmazsanız kolay ilerlersiniz sık iğneleri. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Dönerek modelimi örüyorum. Gördüğünüz gibi hemen sık iğnenin tepesine batıyorum. Çekiyorum. Tekrar. Bakın döndürüyorum modelimi. Dönerek tamamlıyorum. İstediğim uzunluğa gelene kadar.
Bu şekilde modelimi tamamlayıp geliyorum. Evet, şöyle bir göstereyim isterseniz nasıl olduğunu tekrardan. Gördüğünüz gibi dönerek örüp geliyorum. Evet, istediğim uzunluğa geldi. Şimdi buradan tutuyorum. Bu şekilde doğrultusunda aynı şekilde yukarıya doğru çıkıyorum. Tam olarak burası. Şimdi başta yaptığım açık kısmı, yani dikmek için kullanacağım yeri bu tarafta da yapıyorum. Hemen şu şekilde bir zincir çekiyorum ve modeli bu kez ters yönde çevirdim. Yine her bir sık iğnenin tepesine birer tane sık iğne yapıyorum. Gördüğünüz gibi birinci sık iğnemi yaptım. İkincisini yapıyorum. Üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Dördüncü sık iğnemi yapıyorum. Beşinci sık iğnemi yapıyorum. Altıncı sık iğnemi yaptım. Gördüğünüz gibi. Hemen bir zincir çekiyorum ve modelimi bu şekilde döndürdüm. Gördüğünüz gibi. Hemen dibine bir tane sık iğne. Hemen yanındakine bir tane sık iğne. Dediğim gibi aşağı 4 sıra örmüştüm. Burada da tekrar 4 sıra öreceğim. Evet, gördüğünüz gibi ikinci sıramı tamamlıyorum sık iğnelerle. Bu şekilde. Köşe dönüşlerim yine aynı. Birer zincir çekip dönüyorum. Evet, son sık iğnemi de yapıyorum. Bir tane zincir çektim, modelimi çevirdim. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşürüz.